Sana deliler gibi aşık olduğum için üstelik. Çünkü ben hiç aşık olmadım hayatımda. Aşkın insanı nasıl yerle bir ettiğini bilmiyordum. Ama çok aşıktım işte. Yolunu bulamayan, nasıl sevmesi gerektiğini bilmeyen deli divane bir aşık. Bak ben sen karşıma çıkana kadar aşka inanmıyordum. Şimdi sensiz geçecek değil bir ömrü. Tek bir günü bile hayal edemiyorum. İçimi eriten bakışların, büyülü gülüşün olmazsa olmaz. Ben olmam sinirlendiğinde kalkan o tek kaşınla. Canın sıkıldığında saçınla oynamanı. Üzgün olduğunda sesinin titreyişini. Ya yüzündeki her mimiği, her şeyi ezberlemişken bu sözlere inanmamı bekleme. Vazgeçmemi de bekleme. Keşke duygularımı daha iyi anlatabilsem. Duyguların kifayetsiz kaldığı durumlardan bahsederler ya hep. İşte ben tam o noktadayım. Ne derse desin. Kalbim senin ismini haykırmaktan vazgeçmiyor. Sen şimdi gidersen bil ki ardında koca bir enkaz bırakacaksın.